Selam. Bugün odamdayım. Çünkü odama girebilecek bir çocuk geldi. Şöyle yapayım hatta. Sizi buraya koyayım. Evet efendim, kutu açılışı videomuza hoş geldiniz. Şöyle kendimi de biraz yükseltirsem ya da kamerayı düşürmek daha mantıklı. Bugünkü kutu açılışımızda kaliko kediler var. Annem, sen çok güzelsin, çok tipsizsin. Tipe bak. Şu görüntüyü görmeniz lazım. Dedik. Ne yapıyorsun? Hoş kuşu. Çok güzelsin sen ya. Yavrum benim. Şöyle sizi koyalım, kutu açılışımıza devam edelim. Ya böyle bir meslek içerisinde bir insan nasıl stres olabilir? Nasıl pazartesi sendromu yaşayabilir? Allah aşkına. Allah aşkına. Piyu. Sevgi abla arıyor, bir dakika. Efendim. Efendim. Çok güzel bir şey seviyorum. Anam dur ama tırnaklarım var senin. Dur bir dur. Dur. Evet. Yavru kedi kaliko. Evet. Geçen gördüğümüz kadar tatlı. Sevginin aklının kaldığı bir tane çocuk vardı da. Oy, çok güzelsin sen. Ellerine sağlık. Tamam. Hı hı. Hı hı. Sevgi abla seni görmek istedi. Seni güneşe denize götürsem mi? Ya çok güzelsin sen. Oy. Alın işte. Bu bir sokak çocuğu. Ben daha iyi pazarlamak adına street cat diyorum. Sokaktan sahiplenmek kadar güzel bir şey var mı? Şu an bu çocuğun annesi babası yok ortalıkta. Efendim hayatım? Bilmiyorum. Onu bir gruba yazarak iletişime geçer misin? Tamam, hadi güle güle.
Bu çocuğun annesi babası yok, kalacak yeri yok. Düşünsenize bu çocuğa yuva olduğunuzu. Bunun yerine gidip sokaktan değil de satın alarak sahiplenmenin, ona da satın alarak sahiplenme diyelim nihayetinde. Bundan daha mı güzel? Şu tipe bir bakar mısınız? Bu arada bunun böyle durduğuna bakmayın. Bu inanılmaz oyuncu olacak bir karakter belli. Onu biz artık anlıyoruz, tanıyoruz suratından çocukların. O suratı yerim küçük suratını senin. Çok güzelsin. Bu çocuk bize geçici olarak geldi. Bir iki gün içerisinde kalıcı yuvasına gidecek. Sahip aramıyoruz bu arada, bilginiz olsun. Bir de o sarı çocuğumuz vardı hatırlarsanız, sahip aradığımız. O çocuğa da sahip bulduk. Hoş. Kıtı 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 kıtı. Bu kadar güzel bir görüntü olabilir mi? Bu kadar güzel bir çocuk olabilir mi? Ağzın burnun güzelliğine bakar mısınız ya? Sonra da bakın bakın patilerin pisliğine, pasaklılığına. Çünkü sokaktan az önce geldik. Hoş. <laughs> Ne oldu? Öpemez miyim öyle? Hadi gel masaya atla. Atla masaya. Aha Dobida'nın tezgahı burası da. Hep merak ettiğiniz şey. Abi vlog çek, vlog çek deyip duruyordunuz. Hayır, kahve içemezsin. İçeceğim mi lan? Kahve içilmez ki ama kediler kahve içmez. İçmiyorsun değil mi? Ha, aferin. Salak. Burnunu değdirmiş. Çok güzelsin. Burası benim odam. Şurada yüz bin plaketimiz görüyorsunuz. O kola şişesi benim için özel bir anlam ifade ediyor. O kola şişesinin hikayesini de anlatırım bir gün size. Dobida'nın içerisinde o kola şişesinin de hatırası var. Çok güzel. En sevimli oda vlogu çekiyorum efendim. Burası benim baştan sona şöyle stüdyom, böyle göstereyim size. Raflar var bu arada. Şu duvar düzenlenecek. <laughs> Çok güzelsin. Bu eğlenceli bir video olsun istedim. Bu çocuğumuz çok bakımsız gördüğünüz üzere zaten. Daha yaklaşık beş on dakika önce bize geldi. Burada şunu ben alayım. Bu C V'ydi aslında. Kısmı görmemiş olmanız lazım. Buzlarım ben orayı. Rekor hızda bir sahiplendirme yapmış Senem Hanım. Bu çocuk sahibine ulaşmak için bir iki günlüğüne bize geldi. Zaten sahiplendirilmiş yani. O yüzden sahip aramıyoruz. Bu arada burası da benim odam dediğim gibi. Büyük bir ekranda çalışmamız gerekiyor. Çünkü şöyle bir ekran çalışması gerekiyor. Bu izleyeceğiniz bir video. Kaç dakikası kalmış? Aa, elli iki saniyesi kalmış. Bunu hızlıca yüklemeyi açmam lazım. Anahtarımı bırakır mısın? Böyle bir ekranda çalışmamız gerektiği için videolarda bu arada e, Adobe Premiere Pro iki bin yirmi, şeylerde de Photoshop kullanıyorum. O da iki bin yirmi.
Onun dışında da kullandığımız burada Sercan Bey'in bir plağı var. Benim kitaplarım, kulaklığım, o headphones kulaklık. Nereye gidiyorsun? Orada bir headphones kulaklık var. Görenler Cursor'un kulaklığı. Kaliteli bir kulaklık ama deli kafa ağrıtıyor. Çünkü ben bu oda içerisinde sekiz saat neredeyse mesai yapıyorum günlük. Onun dışında işte laptop, laptop, güzel bir laptopumuz var. Derken
Dayanamadım geldim.
beni mi dinliyordun orada? <laughs> Ne oldu? Sen kimsin? <laughs> Böyle bir oda vlogumuz olmuş olsun. Karmaşık bir ortam aslında burası, çok da düzenli bir oda şansım maalesef olmuyor. Anne, sana geri dönelim mi? Sana geri dönelim mi? Nereye gidiyorsun? Hadi gel beraber çalışalım şimdi. Oo, sen bayağı oyuncuymuşsun. Ana hareketlere bak. Tamam, sen hırçınlaşmaya müsaitsin. O zaman öyle oyunlar oynamak yok seninle. Bak sen bak. Bak sen bak. O zaman seninle sakin sakin oynayacağız. Hiç göründüğün gibi değilsin. Hayır. Ona dokunma.
Sen susadın mı? Kurban olurum sana. Pamuk gibi oldunuz mu? Evet, video buraya kadardı. Aniden kapatmak istemedim. Şu an dışarıdayız. Montaj dışarıda tamamlanıyor. Kanalımıza abone olan herkese çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.